Suriye'nin sözde kurtarıcısı, siyasal İslamcıların pelerinsiz kahramanı, H T Ş terör örgütünün lideri Mossad artı İsrail ajanı Colani gün geçmiyor ki icraatlarına bir yenisini eklemesin. Son icraatı neydi? P K K terör örgütünün Suriye'deki uzantısı S D G ile yaptığı Şam Antlaşması. Bu antlaşmanın kamuoyuna yansıyan tarafı şu. Kürtler bu antlaşmayla birlikte Suriye Devleti içerisinde aktif görevde bulunacaklar. İşte bu mesaj da şu anlama geliyor. Biz burada ayrı bir devlet istemiyoruz demişler Kürtler. E, mevcut devlet içerisinde görev alalım. Yani kamuoyuna bunu yansıtmaya çalışıyorlar ama antlaşmanın özü şudur. Irak'ta başaramadıkları Kürt devletçiğini Suriye'de resmi olarak başarmışlardır. Irak'ta başaramadıkları derken de orada bir e, Kürt bölgesi var zaten. Asıl nokta atışı yapmak istedikleri yer Suriye'ydi ve Suriye'de bunu gerçekleştirdiler. Peki on iki yıl süren iç savaş on iki günde biterken bölgenin asli unsuru olan Türkmenler bu savaşın en etkin kollarını oluştururken geldiğimiz noktada neden yok sayılıyor? Bizim soydaşlarımız o bölgede yok sayılırken Colani'yi resmi devlet törenleriyle ağırlayan yerli ve milli hükümet yetkililerimiz neden bu meseleyle ilgili tek bir kelime etmiyor? Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bu meseleye el atması gerek. Bu antlaşma doğrudan Türkiye'yi etkileyen bir antlaşmadır. Bu antlaşma bölgedeki Türkmenleri yok sayan bir antlaşmadır. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin hükümet yetkilileri bu antlaşmaya müdahale etmelidir. Tabii bu bizim tarafımızdan baktığımız zaman böyle. Ama televizyonlara bir bakıyorsun, işte Zafer Şahin gibi, Ahmet Hakan gibi tırnak içinde gazeteci dal kavuklar ne yapıyorlar? Bu antlaşmanın Türkiye'ye yaradığını, Kürtlerin o bölgede devletleşmek, ayrı bir devlet e, kurmak derdinde olmadığını, mevcut devlet içerisinde görev almak istediklerini anlatarak insanları kandırmaya çalışıyorlar. Buna inanmamak gerek. Türkmenlerin hakkını savunmak gerek. Buradan samimi Türk milliyetçisi kardeşlerime sesleniyorum. Bu konu hafife alınacak bir konu değildir. Kesinlikle bölgede yaşayan Türkmen kardeşlerimizin hakkını savunmakla mükellefiz. Farkındalık oluşturmamız gerekiyor. E, bu antlaşmanın Türkmenlere zarar vereceğini, Türkiye'ye zarar vereceğini e, anlatarak bir farkındalık oluşturmamız gerekiyor. E, bu konuda duyarlı olmamız gerektiğini düşünüyorum.